Arkadaşlar merhabalar. Ee, sizlere bu derste çokgen soru çözümü yapacağım. Bunlara bakalım. Öncelikle sorulara geçmeden önce e, çokgen, köşegenle ilgili bazı bilgilerimiz var. Ee, şöyle ki n kenarlı çokgende bir köşeden çizilen köşegen sayısı n eksi üç ile bulunuyormuş. Toplam köşegen sayısı n çarpı n eksi üç bölü iki ile bulunuyormuş arkadaşlar. Bir köşeden çizilen köşegen, tüm köşegenleri çektiniz diyelim. N eksi iki tane üçgene ayırıyorsunuz. Yani bir düzgün beşgen üzerinde bunu inceleyelim. Örneğin bir köşeden köşegenleri çektim. Kaç tane köşegen çekerim? N eksi üç tane demiştik. N yerine beş yazdım. iki tane köşegen çekebildim. iki tane köşegen görüyorsunuz. Toplam köşegen sayısı n çarpı n eksi üç bölü iki ile bulunur. N yerine beş yazacaksınız. Bir köşeden çizilen köşegenler n eksi iki tane üçgene ayırır demiş. Ben de bir köşeden köşegenler çektim. N eksi iki tane üçgene ayırdı. Bakın n yerine beş yazın. üç tane üçgene ayırdı. Yani formülümüz doğru oldu. Bu şekilde bulunuyor. Şimdi bunları sileceğim. İlk sorumuz arkadaşlar. Dış bükey on ikigenin tüm köşegenlerinin sayısı kaçtır demiş. E, n çarpı n eksi üç bölü iki ile bulunuyor demiştik. N yerine gidip on iki yazarsak on iki çarpı dokuz bölü iki olacak. O da elli dört olacak. elli dört tane köşegeni vardır. Dış bükey bir çokgende köşegen sayısı kenar sayısının dört katına eşittir. Çokgenin kenar sayısı kaçtır demiş. Köşegen sayısı kenar sayısının dört katına eşittir. Yani n çarpı n eksi üç bölü iki köşegen sayısı kenar sayısının dört katına eşitmiş. N çarpı dört olacak demektir. N'ler gittiler. N eksi üç eşittir sekiz yaptı. Bu durumda n eşittir on bir geldi. Yani çokgenimiz on bir kenarlıymış. Dışbükey bir çokgenin bir köşesinden geçen köşegen sayısının tüm köşegenlerin sayısına oranı iki bölü dokuzdur diyor. O halde ben de şey diyorum, bir köşeden n eksi üç tane köşegen geçer. Bunun tüm köşegen sayısına oranı n çarpı n eksi üç bölü ikidir. Bu da eşittir iki bölü dokuzmuş. O halde şunlara paydos. Ne geldi bakın? Bunu ters çevirirseniz iki bölü n eşittir iki bölü dokuz geldi. O halde burada n sayısı dokuz geldi. Demek ki dokuz kenarlı bir çokgenmiş bu. <coughs> Bir çokgende bir köşeden geçen köşegen çokgeni dokuz üçgene ayırıyor. Ne demiştik? Bir köşeden n eksi çizilen köşegenler n eksi iki tane üçgene ayırıyordu. Yani n eksi ikinin karşılığı dokuzmuş. Bu durumda n sayısı on bir yaptı. Yani kenar sayımız on bir oldu. Kenar ve açı elemanlarından toplam yirmi üç tanesi verilen bir dışbükey çokgen çizilebilmektedir diyor. Yani yirmi üç tane eleman verilmiş. Ben de şey diyorum, iki n eksi üç tane bu formül iki n eksi üç tanesinin karşılığı yirmi üç olmalı. Yani bir çokgenin çizilebilmesi için iki n eksi üç tane eleman biliniyor olması lazım. E, o da yirmi üç verilmiş. O zaman iki n eşittir yirmi altı oldu. N sayısı on üç geldi. Yani çokgenimiz on üç kenarlıymış. İç açılarının ölçüleri toplamı bin iki yüz altmış olan bir çokgenin kenar sayısı kaçtır demiş. İç açı formülünü hatırlıyorsunuz. N eksi iki çarpı yüz seksen ne bulunur demiştik. O da eşittir bin iki yüz altmış. E sıfırlara paydos. Bu bunun yedi katıdır arkadaşlar. Bunlar gitti, yedi kaldı. N eksi iki eşittir yedi oldu. Bu durumda n sayısı dokuz yaptı. Yani çokgenimiz dokuz kenarlıymış. Dışbükey bir çokgenin dış açılarının ölçüleri toplamı iç açıların ölçüleri toplamına oranı iki bölü üçtür demiş. Şimdi dış açıların ölçüleri toplamı formülünü biraz önce yazdık. N eksi iki çarpı yüz seksendir. Dış açılarının ölçüleri toplamı da üç yüz altmıştır. Özür dilerim, şu iç açıların ölçüleri toplamı, şu da dış açıların ölçüleri toplamı. Her zaman sabit ve üç yüz altmış demiştik. Bunların oranı e, üç yüz altmış bölü yapacağız. Dış açısının iç açısının oranını sormuş. üç yüz altmış bölü n eksi iki çarpı yüz seksen. Bunun karşılığı iki bölü üçmüş. O halde şunlar gittiler, burada iki kaldı. İkiler de gittiler. N eksi iki eşittir üç oldu. N eşittir beş oldu. Yani beş kenarlı bir çokgenmiş. Devam edelim.
Diyor ki düzgün bir çokgenin, düzgün çokgenmiş, bir iç açısının ölçüsü yüz kırk derecedir. Buna göre çokgenin kenar sayısı kaçtır diyor. E şimdi kaç kenarlı olduğunu bilmiyorum ama şuradaki iç açı yüz kırk dereceymiş. Bunu devam edelim arkadaşlar. Dış açısı şurası kırk derece olur. E bir dış açısının ölçüsünü nasıl buluyorduk biz? üç yüz altmış bölü n bana bir dış açısının ölçüsünü vermiyor muydu? Buradan n sayısı dokuz geldi. Yani çokgenimiz dokuz kenarlı oldu. Düzgün bir çokgenin bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün üç katıdır diyor. Bir iç açısının ölçüsü dış açının ölçüsünün üç katıdır demiş. Ben de şöyle anlıyorum. Bir tane düzgün çokgen çizecek olsam şöyle kaç kenarlı olduğunu bilmiyoruz. Bakın bir iç açısının ölçüsü dış açısının ölçüsünün üç katıdır demiş. Yani ben buraya x dersem burası üç x olur. Pekala şuranın tamamı dört x olacak. Yani yüz seksen yapacak. dört x eşittir yüz seksen ise x buradan e, kaç gelecek? kırk beş geldi. X kırk beş geldi. O halde bir dış açısının ölçüsü kırk beş derece oldu. Bir dış açısının ölçüsü nasıl buluyorduk? üç yüz altmış bölü n bana bir dış açıyı veriyordu kırk beş. O zaman buradan n kaç geldi? sekiz oldu. Yani çokgen sekiz kenarlıymış. Bu düzgün çokgen sekiz kenarlıymış. Devam edelim. Kolay bir soru bizim için. Bu bir düzgün beşgen. Bir iç açısının ölçüsünü hatırlıyoruz. yüz sekiz derece. yüz sekiz derece. Bakın şu doğrular birbirine paraleldir. Burası doksan derece ise burası da yine doksan derecedir. Buranın tamamı yüz sekiz yapacak. O zaman x on sekiz derece oldu. on sekiz dereceymiş. Pekala. Bu bir kare. Bir de eşkenar üçgenimiz var. Ee, kare ise o zaman tüm kenarları yine eşit olacak şöyle. Bunları belirtelim. Ayrıca buradaki üçgen eşkenar üçgen olacağı için yine bunlar da eşit olacak. Bunu da belirtelim. Eşkenar üçgenin bir açısı altmış derecedir. Burası otuz derecedir. E bakıyorum burada bir tane ikizkenar üçgen elde ettim. yüz seksenden otuz çıkardım, yüz elli ikiye böldüm. yetmiş beş, burası da yetmiş beştir diyorum. X açısı yetmiş beş derece oldu yani. Düzgün altıgen bir iç açısının ölçüsünün yüz yirmi derece olduğunu biliyoruz. Pekala yüz yirmi derece ise şuradan başlıyorum. Şurası yüz yirmi derece. Şu elemanlar birbirine eşit. O zaman buraya otuz otuz kaldı. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkardınız, ikiye böldünüz. otuz otuz kaldı. Pekala burası doksan derecedir. Burası da aynı şekilde doksan derecedir. Ee, şöyle yapabiliriz. Bakın Şu köşegen, şu köşegen düzgün altıgeni eşit iki parçaya böler. Tam ortadan çekilmiş. O zaman burası altmış derece, burası da yine altmış derece olacak. O zaman burası otuz derece oldu. Bu şekilde. Bir düzgün beşgen ve eşkenar üçgenimiz var. Bakalım. Düzgün beşgenin bir iç açısı yüz sekiz dereceydi. Bunu unutmuyorum. E F D eşkenar üçgen, burası altmış derece. altmış derece, altmış derecedir. Şöyle bu eşitlikleri gösterelim. Bakın düzgün beşgen olacağı için yine bu eşitliği de gösteriyorum. Bu eşitlikleri göstermek önemli. Örneğin burada ikizkenar üçgen elde ettim. Bunu göremezdim yoksa. yüz sekiz derece demiştik. Buraya kırk sekiz kaldı. yüz seksenden kırk sekiz çıkardım. yüz otuz iki oldu. ikiye böldüm. altmış altı geldi. Burası da altmış altı geldi. E burası yüz sekiz olacak demiştik. O halde burası da kırk iki oldu. kırk iki kaldı. Devam ediyorum. Bu bir düzgün beşgen. Yani bir açısının ölçüsü yüz sekiz derecedir. Bunu biliyoruz artık. yüz seksenden yüz sekiz çıkardım. yetmiş iki kaldı. ikiye böldüm. otuz altı, otuz altı oldu. Devam edelim. yüz sekiz olması için burası yetmiş iki derecedir. Pekala, buranın tamamı da yüz sekiz. Burası elli dört, elli dört oldu. E şimdi x'i bulabilirsiniz. Toplamları yüz seksene eşit olacak. Geçtim. Bir düzgün çokgen otuz altı derece verilmiş. Bu bir düzgün çokgense buradaki açıların hepsi birbirine eşit olmalı. Bu bir düzgün çokgen. Açıları birbirine eşit olmalı. Pekala şöyle söylüyorum. Bakın buraya x dersem burası yüz seksen eksi x olacak. Aynı şekilde burası da yüz seksen eksi x olacak. O halde şurası x olacak. Pekala ben bu üçgenden x'in kaç olduğunu bulurum. yüz seksenden otuz altı çıkardınız, yüz kırk dört yaptı. ikiye böldünüz, burası yetmiş iki yaptı. Düzgün çokgenin kenar sayısını soruyor. Arkadaşlar bu dış açısı değil mi düzgün çokgenin? Yani bir dış açısının ölçüsü şurası yetmiş iki değil miymiş? Peki biz nasıl buluyorduk dış açıyı? üç yüz altmış bölü n bana bir dış açıyı mı veriyordu? O zaman n buradan kaç geldi? beş oldu. Yani bu düzgün beşgenmiş. <coughs> Kaldı ki siz şunu da biliyorsunuz. yetmiş iki ise burası yüz sekizdir. E yüz sekiz düzgün beşgendir diyorsunuz. Buna bakalım. Yine kenar sayısını soruyor. Bu da bir düzgün çokgenmiş.
Bu da bir düzgün çokgenmiş. Yani açıların ölçüleri birbirine eşittir. Yani ben buraya x dersem şurası yüz seksen eksi x olur. Aynı şekilde şuradaki açı da yüz seksen eksi x olur. Şuradaki açı da yüz seksen eksi x olur. Bunu tamamlayan, özür dilerim, bütünleyen açı şurası x olur. Şimdi üçgenlerde şöyle bir kuralımız vardı. Ee, x, yüz sekiz ve tekrar x. Bu üçünün toplamı şu C açısına eşit olmak zorundadır. O halde yazalım. X artı x iki x yapacak. iki x artı yüz sekiz eşittir diyorum. yüz seksen eksi x. Buradan üç x eşittir yetmiş iki yaptı. X eşittir yirmi dört geldi. <coughs> Pekala, x yirmi dörtmüş. Yani bir dış açısının ölçüsü yirmi dört ise kaç kenarlı bir çokgen onu bulalım. üç yüz altmış bölü n'den yirmi dördü vermesi lazım. altıya böldüm, altıya böldüm doksan yaptı. altıya böldüm dört geldi. <coughs> Özür dilerim, altmış yaptı. altıya böldüm altmış yaptı. N buradan kaç gelecek? on beş olacak. Yani on beş kenarlıymış. Buna bakalım. Bu bir düzgün altıgen. Bir açısının ölçüsü yüz yirmi derecedir. Pekala, burası iki kök üç. Burası iki kök üç. Bir kenarı. Diyorum ki B ile D'yi birleştirelim. B ile D'yi birleştirelim. Burası otuz otuz olacak. otuz otuz olacak. Şurası yüz yirmi olacak. Şurası da doksan derece ve şurası da yine doksan derece olacak. Şöyle bir özelliğimiz var. Burası yüz yirmi derece. iki kök üç, iki kök üç. Şuradaki B D uzunluğu bunun kök üç katı kadardır. Hani otuz otuz yüz yirmi üçgenin özelliği bu. İkizkenar üçgenin özelliği budur. Bunun kök üç katı kadar. Bunun kök üç katı altı olacak. E bu durumda altı birim, sekiz birim, burası on birim gelecek. Bir alan sorusu. Düzgün altıgen verilmiş. Bir iç açısının ölçüsü yüz yirmi derecedir diyoruz. Pekala bakalım. Şimdi burası iki kök üç birim. iki kök üç birim. Şurası yüz yirmi derece. Demiştim ki bunun kök üç katı kadar olacak. O zaman bunun kök üç katı altı oldu. E şimdi burada da aynı şekilde. Bakın burası da yüz yirmi olacak. Burası da iki kök üç olacak. iki kök üç. O zaman burası da altı oldu. Yine burası da altı oldu. Bakın bu bir eşkenar üçgen oldu. Eşkenar üçgenin alanını şöyle buluyorsunuz. Direkt olarak şöyle bulunabilir. A kare kök üç bölü dört formülü ile buluyorduk eşkenar üçgen Üçgenin alanını. A yerine altı yazacak olursak, yani kenarı yazacak olursak altının karesi kök üç bölü dört olur. O da dokuz kök üç olur. Yani içerideki üçgenin alanı dokuz kök üç birim kareymiş. Buna bakalım. Yine bir alan sorusu. Düzgün beşgende alan sorusu. Pekala. O noktası düzgün beşgenin merkeziymiş. Aynı zamanda ağırlık merkezi, düzgün beşgenin merkezi dediği ağırlık merkezidir. Pekala. Şimdi ne özelliği var peki bunun? Ben bunu köşelerle birleştirirsem eşit uzunlukta olur. Mesela şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşittir. Öyle olmak zorunda merkezde ise. Ya da mesela O ile A'yı birleştirecek olursam şöyle, bu da yine eşit olur. O ile E'yi birleştirecek olursam, yani köşelerle birleştiriyorum ve eşit yapıyorum. Pekala, şuraya M diyelim. Şurası iki M olacak. Buraya A kadar alan dersem, buraya iki A kadar alan derim. Bunların toplamları üç A yaptı. O halde burası da üç A kadardır. Ondan sonra burası şöyle yaparsak daha iyi olur. Buraya iki A diyelim öyleyse. iki A diyelim. Burası dört A olsun. Ondan sonra burası altı A olsun. Burası altı A olacak. ikiye bölecek üç A kadar. üç A kadar ve burası da yine üç A kadar olacak. Pekala, diyor ki bunun tamamı altmış birim kare. Ben de şey diyorum, bu üçgenden beş tane olur. Böyle birleştirirsem beş tane bu üçgenden olur. E beş tane altı A demektir o. beş çarpı altı A'nın karşılığı altmışmış. O zaman buradan A sayısı iki geldi. Peki bana sorduğu yer neresi? dört A, altı A'da bu on. on üç A'nın karşılığını soruyor. Bana on üç A'nın karşılığını soruyor. A yerine iki yazarsak cevabımız yirmi altı olur. Bu da son sorumuzdu arkadaşlar. Soru çözümü bu şekilde tamamlamış olduk.